Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle iki bin kırk sekiz oyunu çekeceğiz. Şimdi başlayalım. Dörtler. Ben küçüğüm ilk dörtlerden. Bak, iki bulmam gerek. İki, iki. Bunlara çok ihtiyacım lazım. Tamam, artık sekizim. Şunları da yiyeyim. Bakayım kaçıncıyım? Yedinci. Yok, dördüncü. Oo, iki çarpı. O benimdir. Gel. Gel bakalım, seni yedim. Sen de gel. altmış dört. altmış dört yok mu? otuz iki var olsun ya. altmış dört olur. altmış dörtlü coşarsam o zaman oldu bu iş. Ama şu an altmış dörde gerek kalmadı. Şaka mı yapıyorum? Tabii ki de lazım. Gel. Gelsene. Ha. Uslular. Beni dinliyorlar. Gel bakayım sen de. Gel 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 gel. Gel. Geldin. Hoş geldin. Hop. Hop. Güle güle sana da. Güle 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 güle. Güle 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 güle. Gel bakayım sen de. Seni de alayım. Serhat. Serhat gel. Kaçamazsın benden. Kaçma. Hızım tükendi. Dur, şunu yakalamak için hız toplamalıyım. Koş. Tamam, hızım tekrar dolsun. Gel. Ka Koşma, koşma. Zaten orada sıkıştı. Hop. İkim, ikim, iki K, iki K, dört K olacağım, dört K olacağım. Yaş. Sen de gel bakayım. Çocuğum kaçmasana benden. Ah, güle güle. sekiz K olacağız. sekiz K. Hadi. Birinciyim, birinci. Gel. Sen kimsin? on altı bin değil, on altı bin değildir umarım. Ha, iki yüz elli altı bin takip ediyordum ben. Ay, hızlandırma sandım ya. iki bölünmüş. Ayvah. dört tane on altı K var. Ay, otuz iki K. Takip etmezdi umarım beni. Ay, iyice korkmaya başladım. sekiz ya da dört K yok mu be? Bari iki K olsun. iki K. Umarım biri gelmez. Umarım biri gelmez. Biri gelirse ortalığı karıştırır. on altı. Üçüncüyüm. Güzel. Ay. Ay, bir an korktum ya. Oh. O da otuz iki oldu. otuz iki oldu. Hadi ya. Hızlı olsana. Neyse. Koş bakayım. Hadi. Hadi. Hadi biraz daha ya. Biraz daha küpe. Ay. Dur şunu yiyeyim ben. Ay. Ah. Tamam, gitti. Öbürü nerede? Öbürü nerede? İki bölüye gitmiş, onu kovalıyor.
Uy. Ay iyice korkmaya başladım abi ben. Birinci var, ikinci var. Sadece yüz yirmi sekiz K var. İki tane hem de. Onlardan kaçmalıyım. Hatta üç tane. Hadi güle güle sağda. Güle güle sağda. Ben de bir kerecik daha atmasanız olmaz mı ya? Bir kerecik atmasanız. İki tane atmışlar. Aa. Ay! Aa! Aa! iki yüz elli altı K'ymiş ya. Ben de bu işte bir tuhaflık var diyordum. Bu neden bana doğru koşuyorsa? Ya iki yüz elli altı binin neden yanına götürüyorsun beni? Hop, hop. Coştuk. Coştuk seni yiyeceğim. Coştuk seni yiyeceğim. Seni yiyeceğim. Gel buraya. Gel buraya kaçma. Maticago. Hop. Güle güle sağda. Güle güle sağda. yüz yirmi sekiz K. Ben bunun sayesinde bir M olurum. Ha, arkamda da varmış. Gel gel. Gel. Şimdi zaten yenileceğim de. Gel hazırdan. Uğraşmama gerek kalmaz seni takip etmeme. Sen bizim küplerimi mi alıyorsun ha? Neyse altmış dört. Oh, iki çarpı. O benim olmalı. Bak sen benim arkamdaki küpleri mi yiyorsun ya? Seni gidi seni. Gel bakayım. Gel. Lük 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 lük. Ay, dört M sandım bir an. dört M de olabilirdi. Hoşta. sekiz M olmaz umarım. La dört M. dört M sen de coşak mı? Hadi lütfen coşak sen de. Hadi hadi coş. Coşsana be. Yürü. Coşmuyor bu. İlla ki inatçı. Coş. Arkamdaki alamazsın yoksa. Neyse ben şunu iki... O benim. Benim o. Birinciyim. Birinciyim. Lafım yok. on altı M'yim. Başka? Başka kimse yok mu? sekiz milyonlar ya da dört milyonlar. beş yüz on iki K geldi. dört M. dört M. Bir tane daha dört M. Bir taşla iki kuş buldum. Ee, başka var mı? Başka kimse? Kimse yok mu? Aa, şuradaki kim?
Abi hızlandırma var orada.
dört M. Hayır, o iki bölü.
Hı.
Oh.
Ama şurada gerçekten vardı.
Hep güle.
Abi şurada gerçekten vardı. Birisi kaptıysa bana bana söyleme.
Aa, şu on altı mı? on altı milyon sandım be.
Ben oradaydı.
Evet ama onu almam şu an. Ona gerek yok çünkü. Coş! Coş! otuz iki. Bir sürü otuz iki M. Bir sürü otuz iki M var. Bir sürü otuz iki M var.
Hadi biraz daha coşak. Biraz. Biraz daha. Evet. Evet. İstediğim buydu. İstediğim buydu. Git bak. Gitme. Gitme. Gel. Gel buraya lütfen. Dur. Şu yüz yirmi sekiz hatta iki yüz elli altı milyon olmasın. Oh, olmadı. Sen kimsin de benim arkamdaki şeyleri almaya cüret edersin? Git bakayım. iki yüz elli altı milyon ya da yüz yirmi sekiz milyon. Şu kuyruğu takip edeyim bakayım kimmiş. O iki yüz yirmi sekiz milyonmuş. Ya benden neden kaçıyorsun sen ya? Ah. Uuu, uuu, uuu. Oo, iyi altanı kaçtı. Hop güle güle. Bir B olacağım. Bir B oldum. Bir B oldum. Sen ne yapıyorsun ya? Ben de benim kuyruğum sanıyorum bir saattir.
iki B.
iki B'yim. iki B'yim. Hep üplettim seni. Onu da üp... Aa, ben lanetmiş ya. Hadi coşak. Coşsana. Coşmak istemiyor musun çocuğum? Hadi. Hadi sene ya. Depi taba. Depi taba. Depi taba. Gel bakayım şuraya. Ni? Ya coşsana ya. Bak dört B oldu bak. Şimdi o bizi bizim ağzımıza tükürecek. Ne yapıyorsun sen ya? Sen ne, kimi yedin? Uuu bir B yemiş. Bir B yemiş. Bir B yemiş. Lafımı alamaz. Lafımı alırım. Lafımı alırım. Waffle. Çok saçmaladım. Bir B. Bir B'ye gerek kim var? Sen benim arkamdaki şeyleri mi yiyorsun? Hop güle güle sana da. Arkadaşlar en uzun videom bu oldu sanırım. Güle güle sana da. Gel. Hop güle güle. Uy iki bölü. Ben bunu asla yemem. Tüm kalelerimi iki bölüye indiririm. Hop güle güle. on altı. on altı oluyor. on altı oldu. Birinci de on altı. Ben de on altıyım artık.
on dokuz B mi?
sekiz B. sekiz B. Gel bakayım.
on altı.
Oo.
on altı B.
Seninle karşılaştı büyük oldu kanka. Hop. Ne yapıyorsun sen? Güle güle.
Tık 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 tık. Tık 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 tık. Tık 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 tık. Bak şu an en heyecan, en güzel kısmı da çıkarsa deliririm. Oh, altmış dört B var. Tehlikedeyim. Herhalde karşıma çıkabilir. Şu kim? otuz iki B. B, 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 B. Delirdi. Delirdi. Kudurdu. Kudurdu vatandaş. Vatandaş kudurdu, çıldırdı, delirdi, delirdi. Ben de delirdim. Sen bizim yaptığımız küpleri yiyor. Benimkileri yiyor bu sefer de. Korkmaya başladı baba artık. Ya her yerde siz neden çıkıyorsunuz ya? Neler çek bu on altı B'ler. Ama da inatçılar. beş yüz on iki M'miş. Gerek yok. B daha büyük. Oy. Bir an iki yüz elli altı B sandım. Oh, iki yüz elli altı B. Umarım burada da yoktur. Oh, şunu ye. Hızlı ol. Hızlı, hızlı. Hadi. Coşsana. Coş hadi, delirtme beni. Coş. Coşmayacak mısın arkadaşım? Coş dedim sana. Bak kızdırıyorsun ama beni. Eee, ee, bir T mi? Olamaz. Bir T benden çok büyük. Çabuk beş yüz on iki. Ay ay bir T, bir T, bir T karşımda. Düğmesi yememeliyim. Gel. Ay ama dayanamıyorum şimdi de. Hadi. Hadi çabuk coş. Çabuk coş. Bir T arkamda. Gül. Gül. Ha, sorun yok. Artık benden büyük yok. Artık paniklememe gerek yok. E, bir T, bir T. Burada mısın bil? <laughs> Sen şimdi iki bölüye neden gittin ya? iki T'yim, iki T'yim, iki T'yim, iki T'yim.
Burada kendi kuyruğumuzu yiyebiliyor muyuz?
Hayır. Üstünden geçebiliyoruz.
Söylemeyecektim değil mi?
Oh, eyvah! Şu şu dört dört T olur. Bunun bunu yemem lazım benim. Bunu yemem lazım benim. Bunu yemem lazım benim. Bunu daha çok T. Vay. Akıllı çıktı. Hop, güle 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 güle. İki, iki senede aynı aynı anda buldum. İnanılmazdı. Bir T. Gel bakayım. Bir T. Sen kimsin? Sen kimsin çocuğum? Sen kimsin? İki T. Şu an ben bir birinciyim, inanmıyorum.
Git. Git. Git bakayım sana da. Git sen de. Hop güle güle. Hop güle güle. Ayrılma o. Ne yapacaksın acaba bana? Oy. Korktum yani ya. otuz iki T geliyor sandım ya. otuz iki B'ymiş. Ve o da benden bayağı küçük. Oh, sekiz T, sekiz T. iki bölüye gitti be tüh. Onu kaçırmasa mıydım ki? Şimdi otuz iki, otuz iki T beni gebertir şimdi. on altı T'yi bulmam lazım. Bir tane on altı T ya da sekiz T olması. Ah, o on altı T'ymiş ya. otuz iki T sandım. Ah! İkimiz de otuz iki T olduk ya. Korktum bir an. Başka birisi. Hep güle güle sağda, güle güle sağda. Şurada bayağı büyük birisi var sanırım. Gitmem ki. on altı T. on altı T. Yiyebilirim ben. sekiz mi? Bayağı küçük bir sayıymış. Çünkü bana göre küçük bir sayı. Yani iki ile başladık. iki yüz elli altı T yapacağız. Uh. beş yüz on iki T. İnanmıyorum. altmış dört T. O ya yeter ama ben de bir A'yım. Ben de bir A'yım. Öp güle güle sana. Hadi sen de biraz daha coşak. Lütfen. Coşmaya ihtiyacım var. Coşsana. Çocuğum. Delirtme beni bak. Coşmam gerek. Coşacaksın. Buna mecbursun arkadaşım. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Oy oy. Buradaki tüm bunları yemeliyim. Bunlar bayağı büyük puanlar. beş yüz on iki T, beş yüz on iki T, beş yüz on iki T. sekiz A'yım, sekiz A'yım, sekiz A'yım. Şunları da ye. Şunları da şuradan topla. Oh! on altı, on altı A'yım. on altı A'yım. Bir B, işim yok onda. Dur, onu yiyen kişi acaba büyük kişi mi? Gel bakayım. Oh, iki A, iki A, iki A, iki A, iki A, iki A. Gel buraya ama. Hop, otuz iki A. Uh, neyse güle güle.
Arkadaşlar bu arada bu oyunda sınırsız yapabiliyorsunuz. Yani istediğiniz kadar büyüyebiliyorsunuz. Tabii yenilmezseniz. Ben de yenilmemeye çalışıyorum şu an. Ve ilk videomda ay düştüm. beş yüz on iki T ya da iki, her neyse. Bir tane T lazım bana. sekiz T mi? Ay ha. Yok. Hop hop hop. Şu benim kuyruğumu yemiş ve kaçıyor şimdi de. Benim büyük bir kuyruğumu görmüş herhalde. Oh, yüz yirmi sekiz. yüz yirmi sekiz A. Güle güle sana da. Güle güle sana da. Şu an oh, bir A B var. Bir A B var. Alarm, alarm, alarm. Beni yer o. Oh, bir A B de şu an taşıldı. Ya ne yapıyorsunuz ya? Şu an çok stresliyim. Ne yapıyorsunuz siz? Ay, iki çarpı falan olsa ya. Tabii o da hiç kimsenin olmadığı bir yerde olsa. Çünkü bir tanesi mutlaka yer. Bir B'ye mi gidiyorsun sen? Hop altmış dört A. Bir tane iki yüz elli altı A A varmış. Ona çok ihtiyacım var. Acaba nerede ki? Rusya. Rusya. İngilizce yazmış bir de. Rusya neredesin? Rusya neredesin? Rusya! Sana çok ihtiyacım var Rusya. Rusya. Sen kimsin? Bilme değildir umarım. Allah'ım ne olur bilme. Olmasın. Bilme olmasın. Bilme olmasın. Bir B. Oh, iki yüz elli altı A. iki yüz elli altı A A'yı gökte ararken yerde buldum. Çabuk gel. Ya gel. yüz yirmi sekiz A ya nasıl düşersin? Yapmıyorum ya. Allah Allah.
Ondan kaçmalıyım. Ondan kaçmalıyım. Siz ne yapıyorsunuz ya? yüz yirmi sekiz A. Aa, aa. Lütfen ben geldim. Ben olduktan sonra gelsin. A, sekiz A'ymış. Bir A B. Bir A B. Artık seninle görüşebiliriz. B A B. Şurada, şuralarda bir yerde olmasını biliyorum. Biliyorum yerini. beş yüz on iki T'ymiş. Sorun yok. Ben gideyim en iyisi. Atlarda dolaşıyordur. Ne? beş yüz on iki A A olmuş ya. Birinci benim o zaman. Mars, Mars, Mars gezegeni gel buraya. Güle güle. Sözümü tuttum. Teşekkürler. Sana hesabım vardı çünkü. Gel çabuk. E A, E A, E A. Bak beni zorlatma. Hayır, hızlandırmam yok. Kullanmayayım en iyisi şu an. Güle güle. Zaten kullanmama gerek kalmadı. iki A B, iki A B, iki A B. Şu an tutmaz, tutmasalar beni sabaha kadar oynarım ben bunu. Çünkü şu ana kadar yenilmedim. Derken bir anda ölüyormuşum. Hey. Çok stresliyim. beş A, beş yüz on iki A varmış. Luk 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 luk. Eh. sekiz A A oldum. A B olmuşum. Ay ne oluyor oldu ya? Burası deliymiş. Ana kuyruğum bozuldu ya. Kuyruğum bozuldu. O kadar coşunca demek ki kuyruğumuz bozuluyor arkadaşlar. Sen kimsin? Biltermiş. Oo, dört A B var. Bununla karşılaşırız umarım. Uy, iki B, B gidiyorum az kalsın. Bak burada da bir tane var. beş yüz on iki. beş yüz on iki. B deriz be çocuğum. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. U dört A B. Güle güle. Oh, olamaz. on altı A B var. Ben yandım. Kesinlikle yandım. Bu sefer yandım. beş yüz on iki A. iki yüz elli altı A'ymış. Bu ne yapıyor ya? Bu benden büyük mü? Büyük olsa da bir şey olmaz. Küçükmüş. <laughs> Hep güle güle sağda. Demek ki yediğim acaba baya ikinci, üçüncüydü sanırım. Çünkü baya puan verdi.
Güle güle. Güle güle. Çocuğum güle güle. Ne? Beşinci sekiz T mi? Üçüncü de yüz yirmi sekiz A. Cihile mi? Çin sanırım. Uy. Cihine ama o. Cihile neresi? <clears throat> A sekiz A B oldu. Çünkü zaten sekiz A B'ydi. Beşinci hala otuz iki T. İnanmıyorum. Bu da otuz iki T. Yok altı.